Abi geç otur. Var mı temiz görüntü?
Var var, görüntü güzel.
Şimdi girecek galiba ya.
Kamyon. Tövbe yarabbim. Resul aldı.
Geldi.
Çöp arabası mı?
İyi de o öküz oğlu öküz orada duruyor. Nasıl görmemiş?
Yani durmuş da yani.
Bunun freni tutmamış.
Ne alakası var?
Yok ya, imkanı yok, araba durmuş zaten ya.
Adam zaten orada duruyor. Fren nasıl tutmuş?
Gaz yapmıyor ki abi.
Karşı bayır ya.
Ne freni tutmamış, zaten durmuş araba.
Görmemişim o ya.
Bak. Bak bilerek eziyor, normal değil ya.
Şu normal değil, şu gidiş. Şu normal gidiş değil. Bu ya freni boşaldı bunun
Of.
Abi görmedi o ya.
ya başka bir şey var.
O düz yolda nasıl freni boşaldı o arabanın?
Yok abi, freni boşalsa baksana basıyor frene ya, basıyor tutturuyor freni ya. Bak hala tutturuyor freni ya.
Aynen Hala Bak bak.
Bak.
Salak herif ya.
Freni tutuyor arabanın ya.
Hayda.
Ya kopmuş ya.
Allah belanı versin.
Resul atabileceğiz mi onu?
Atarız ama sıkıntı yok ama çekiyor arkadaş.
Kayıt çekti ya.
Çekiyor.
Olsun sen yine bir tane bulundur da.
Sen gene bir flaşa yedekle abi.
Sıkıntı yok. Şunu
Orada USB takdır.
onun çakay cihazının arkası var. Ben takarım.
Ferhat abi onu sen taksan sen anlarsın.
Ben takarım.
Bu içeri koşan Filiz yenge miydi?
Yok.
8'e 10 ile 8 çeyrek arasını alacağız.
Belediye arabası mı?
Çöp arabası ya.
Yani onu görmemesi imkansız ya.
Görmeyebilir. Kamyonda görmeyebilir yani.
Abi imkansız yani, onu görmemesi imkansız Allah aşkına.
Hayır, önden geliyor abi.
Biz de yıllardır direksiyondayız ya.
Önde önde.
Yani anormal şekilde
Tamamen o mavi arabadan dolayı geniş almaya çalışıyor.
O var ya bence.
anormal.